Yani her insan doğduğu andan itibaren, değil mi, böbrekler ömrünün sonuna kadar çok mükemmel bir süzme işlemi yapıyorlar Allah'ın izniyle. Peki nasıl bir süzme işlemi yapıyorlar ve böbrekler nasıl bir organ? Şimdi onu hep beraber bu sunumumuzda izleyelim. Kusursuz arıtma sistemi böbrekler. Mikro süzgeçlere sahip. Vücutta dolaşmakta olan kanı bu mikro süzgeçler süzüyorlar. Şurada glomerulus isminde bakın gelen kanın içerisinde belli bir devinimle tur atarak süzüldüğü, yararlı maddelerin alınıp yararsız olanların uzaklaştırıldığı birimlerde oluyor bu işlem. Gerçekte bu işlemlerin gerçekleştiği bu süzgeçlerden böbreklere tam 1.200.000 adet var. Yani bir avucumuzun içi kadar, şu yumruğumuz kadar olan büyüklükteki bir böbreğin içerisinde 1.200.000 tane süzgeç var. Nefron adı verilen bu süzgeçlerden her biri binlerce mikro deliği olan mükemmel bir tasarıma sahiptir ve bir nefron, Bowman kapsülü, glomerulus, Malpighi cisimciği ve böbrek damarlarından oluşur. Kanın temizlenmesi ve arıtılması için her yandan mükemmel fonksiyonlu bir arıtma tesisine ihtiyaç vardır. Allah 10 cm büyüklükte 100 gram ağırlığındaki böbreğin içine 1 milyondan fazla mikro arıtma tesisi yerleştirmiştir. Bak görüyor musunuz?
Maşallah.
Normalde Allah canlıyı mesela ihtiyacı olmadan da yaratabilirdi. Mesela bakterilerde süzme işlemine falan gerek olmuyor. Değil mi? Veya bitkilerde bu tarz bir süzme işlemine çok gerek olmuyor. Ama insanoğlunun ve birçok diğer canlıların böbrek isimli bu süzme teşkilatına, sistemine ihtiyacı var. Yoksa ölüyorsun yani. Allah ona muhtaç olacak şekilde bizi yaratıyor. Biz aradığımız zaman, hastalandığımız zaman mesela çevremizdeki bu olaylarda biz Allah'ı buluyoruz.
Maşallah.
Allah'ın yaratmasını buluyoruz inşallah.
İnşallah.
Çünkü böbrekteki hastalığı araştırırken böbreğin meğer ne kadar mükemmel bir organ olduğunu bu sefer keşfetmiş oluyoruz. Yani var olan bu gerçeği gözlemiş oluyoruz inşallah.
Ve insanın faydası için, rahatı ve konforu için Allah tüm detaylarıyla yaratıyor.
Tabii.
Maşallah.
Evet.
Elhamdülillah.
Arıtma tesisinin nasıl devreye girdiği, böbreklerdeki mikro süzgeçlerde dakikada 125 cc sıvı süzülür. Ve bu sıvı artık madde olarak kan dolaşımından süzgecin diğer tarafına atılır. Bu da günde 180 litre. Mesela bak burada çok önemli bir sır var. Difüzyon denen bir konu vardır kimyada. Bir yoğunluğa göre şelale nasıl yukarıdan aşağı doğru akar doğal olarak. Difüzyon da yoğun olan madde az olan yöne doğru akış gösterir. Bu bir kural.
Bu kuralı kim koyuyor? Allah koyuyor.
Maşallah.
Böbrekler hangi kurala göre çalışıyor? Buna göre çalışıyor. Yani damarların çeperlerindeki incelik tam ona göre bir sistemi var. Ve difüzyona uygun bir biçimde yoğun olan yerden az olan yöne doğru akıyor. Az olan yönden yoğun yöne doğru enerji harcanarak da icabında getirilebiliyor. Bu da bir yöntem. Ama esas kanun doğal olarak akışın olduğu yönde yoğundan aza doğru bir akış oluyor. Nasıl şelale yukarıdan aşağı doğru akar? Böbrekte de diğer kurallar da bu şekilde. Şimdi bu kuralı biliyor gibi böbrek, ona göre nefronları var. Bu da günde, şimdi bu kurala göre yapılan arıtma sisteminde yaklaşık günde 180 litre, bir başka deyişle yaklaşık olarak 4 arabanın yakıt deposunu doldurmaya yetecek kadar sıvının süzülmesi işlemini yapıyor. Sadece 10 santim büyüklüğündeki bir makine icat etmek ve bunun içerisinde kan, su ve diğer sıvıları tam olarak arıtabilecek bir sistem kurmak oldukça zordur. Arıtma işi için bir tesis gerekir. Yaklaşık 10 santimetrelik alanın içinde bunu başarmak ise hem işlemin gerçekleşmesi hem de sonuçları açısından yeterli olmayabilir. Su ve diğer sıvıların, mesela şu an yandaki difüzyon cihazını görüyoruz. Böbrek için bu, hani böbrek hastası olan insanlar girerler.
Evet.
Değil mi? <clears throat> Böbreğe kıyasladığımızda insanın boyu kadar neredeyse büyüklüğe sahip bir cihaz bu. Böbrek arıtma cihazı. Fakat böbrekten çok daha yavaş çalışıyor. Ve birçok konuda böbrekten daha başarısız. Su veya diğer sıvıların temizlenmesi belki başarılabilir ama insan için gerekli olan temiz kan sağlanması böyle küçük bir cihaza henüz sığdırılamamıştır. Böbreklerdeki mikro arıtma tesisinin boyu 31 milimetredir. Bu tesislerden tek bir böbrek 1 milyondan fazla olduğu düşünülürse bir böbrekte, borucuklar uç uça eklendiğinde ortaya 31 kilometreden daha uzun bir boru hattı çıkmaktadır. 31 kilometre uzunluğundaki bir boru hattının 10 santimetre büyüklüğündeki bir et parçasının içerisine kusursuz bir biçimde yerleştirilmiş olması Allah'ın insan vücudu üzerindeki tecelli eden milyonlarca yaratılış mucizesinden biridir. Bunun hiçbir tarafı tesadüfle açıklanamaz. Yavaş yavaş gelişmeyle bunun hiçbir tarafı açıklanamaz, olamaz. Çünkü her bir damarın her bir kıvrımı, inceliği, damarın endotel dediğimiz o oradaki hücrelerin kalınlığı, damarın dış yani çeperi, her biri bir hesaba göre ve bir hesapta yanlışlık olursa hemen hastalık oluyor. Hemen hastalık oluyor. Hemen rahatsızlık oluyor ve devam ederse ölüm oluyor.
Yaşam çok zor bir hadise. Allah bunu bize yaratıyor. Zaten yaşamak zaten Allah'ın varlığı için yeterli bir konu. Çünkü neredeyse imkansız bir konu yaşam.
Maşallah.
Ya dünyada ancak Allah'ın dilemesiyle olacak bir şey. Çok yani milyonlarca farklı değerin her an sağlanması gerekiyor ya yaşamamız için. Değil mi? Ya her bir milyonlarca farklı molekülün, atomun, efendim hücre tiplerinin her birinin ihtiyacının o kanın sıvısının içerisinde hep optimum değerde tutulması lazım.
Maşallah.
Ya bu çok çok zor bir hadise. Bunu insanoğlu yani bir teşkilatlar kursa, arıtma tesisleri de kursa, birleşik bir araya gelse yapamıyor bu kadar küçük bir birimin içerisinde. Ama Allah kudretini bize gösteriyor, ilmini bize gösteriyor. Ancak Allah'ın yaratmasıyla olabilecek bir hadise bu. Biz burada onu anlıyoruz inşallah.
Maşallah.
Mesela ekranda bak modern arıtma tesisini görüyoruz. Zaten bunun içinde insanlar çalışıyor yüzlerce, değil mi? 31 kilometrelik bir alan, boru hattının çok az bir kısmının sahip olduğu şu boru tesisi, arıtma tesisini görüyoruz. İnsanoğlununkini şimdi gösteriyorum. O da bu. <laughs> 10 santimetrelik arıtma tesisi. O tesisin yaptığı işi yapıyor.
Maşallah.
Bu sistem tabii kusursuz çalışıyor maşallah. Büyüklüğüne bakacak olursak da bu bayağı zor bir iş maşallah. Allah'ın kudretiyle oluyor bu. İbrahim Suresinin 34. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şeytan Allah'a sığınırım. Size her istediğiniz şeyi verdi. Eğer Allah'ın nimetini saymaya kalkışırsanız onu sayıp bitirmeye güç yetiremezsiniz diyor Allah. Gerçek şu ki insan pek zalimdir, pek nankördür. O kadar fazla nimet Allah bize veriyor ki düşünsek bile diyor bak Allah, düşünerek tek tek tüm nimetleri bulup saysak 1, 2, 3, 4 diye sayamazsınız diyor Allah. O kadar fazla. O kadar maşallah çeşitli. Her biri ayrı bir nimet. Sadece böbreğin varlığı bile bize Allah'a şükretmemizi artırması gereken çok çok önemli bir konu. Değil mi maşallah?
Maşallah.